GamzedeyimDevaBulmam türküsü, Türk müziğinin en derin duyguları yansıtan ve halk arasında sevilen eserlerinden biridir. Bu türkü, Osmanlı döneminin ünlü keman virtüözü ve bestekarı Kemani Tatyos Efendi tarafından bestelenmiştir. Tatyos Efendi'nin hayatı ve müziği, acıların, kayıpların ve aşkın derin izlerini taşır. Bu metinde, türkünün hikayesini, arkasındaki duygusal temaları ve kültürel mirasını keşfedeceğiz. TatyosEfendi, müziğe erken yaşlarda ilgi duyan bir sanatçıdır. Kısa süre içinde keman virtüözü olarak ün kazanmış ve müziğini bir duygusal ifade biçimi olarak kullanmıştır. Ancak hayatındaki en önemli etki, onu derinden sarsan bir aşk acısıydı. TatyosEfendi, aşkını ve kayıplarını müziğe dökerek içsel dünyasını dinleyicilere aktarmıştır. Bir akşam, meyhanede arkadaşlarıyla vakit geçirirken, TatyosEfendi, kalbinde taşıdığı derin acıyı bir keman melodisine dönüştürür. Bu an, GamzedeyimDevaBulmam türküsünün doğuşu olur. Bu türkünün sözleri, onun aşk acısının ve pişmanlıklarının bir yansımasıdır. GamzedeyimDevaBulmam dizeleri, yalnızca acıyı dile getirmekle kalmaz, aynı zamanda kırık bir kalbin feryadıdır. Türkünün melodisi de sözleri kadar anlam yüklüdür. Melodi, dinleyicileri bir duygusal yolculuğa çıkarır. Acıyı, üzüntüyü ve pişmanlığı derinden hissettiren bu melodi, zamanla halk müziği repertuarına girmiş ve her dinleyicide bir iz bırakmıştır. GamzedeyimDevaBulmam türküsü, halkın ortak duygularını temsil eder. Zamanla, bu eser, yalnızca Tatyos Efendi'nin yaşamını değil, Türk halkının duygusal dünyasını yansıtan bir parça haline gelmiştir. Halk, türküyü kendi acılarını ve kayıplarını dile getiren bir ağıt gibi kabul etmiştir. Türküler, yalnızca sözleriyle değil, aynı zamanda melodileriyle de dinleyiciyi etkiler. Gamzedeyim Deva Bulmam'ın melodisi, dinleyenin iç dünyasına dokunur ve kaybolan duyguları yeniden yüzeye çıkarır. Her bir nota, acının ve sevdanın hikayesini anlatır. Bu eser, bir zaman yolculuğuna çıkaran bir melodiyle içsel çatışmaları ve duygusal boşlukları dile getirir. Türkünün sözleri, bir içsel çatışmayı ve derin bir yalnızlık hissini anlatır. TatyosEfendi, büyük bir sevdanın ardından gelen yalnızlıkla baş başa kalır. Elem beni terk etmiyor, hiç de fasıla vermiyor dizeleri, onun içindeki acıyı ve pişmanlıkları anlatır. Bu türkü, aşkın acısını ve kaybı yaşamış bir insanın duygusal dünyasına bir yolculuk sunar. Tatyos Efendi'nin yaşadığı aşk, ona GamzedeyimDevaBulmam türküsünü yazdırmış ve bu eser, sadece bir aşkın değil, aynı zamanda bir yaşamın da ölümsüzleşmesini simgeler.
Bugün, bu türkü halk müziğinin vazgeçilmez bir parçasıdır ve her dinleyişte taze bir duygusal etki yaratır. TatyosEfendi, yalnızca bu türküsüyle değil, aynı zamanda yaptığı diğer besteleriyle de tanınan bir sanatçıdır. Onun eserleri, Türk müziğine derin bir iz bırakmış ve müzik tarihimizin önemli bir parçası olmuştur. GamzedeyimDevaBulmam, onun sanatsal mirasının en değerli örneklerinden biridir. Türkü, halk arasında hızla yayıldı ve kısa sürede halk müziğinin sevilen eserlerinden biri haline geldi. Halk, türküyü kendi acılarını, kayıplarını ve özlemlerini dile getiren bir şarkı olarak kabul etti. Her dinleyici, bu türküyü farklı bir şekilde hissetti ve ona kendi duygusal dünyasından bir anlam yükledi. GamzedeyimDevaBulmam türküleri, zamanla farklı sanatçılar tarafından seslendirilmiş ve çeşitli yorumlarla halkın gönlünde yer etmiştir. Her yorum, farklı bir duyguyu ortaya koymuş ve türkünün özünü bozmadan ona yeni anlamlar katmıştır. Bugün, GamzedeyimDevaBulmam, halk müziğinin klasiklerinden biri olarak kabul edilmektedir. Modern dönemde de sıkça dinlenen bu türkü, geçmişin ve şimdinin buluştuğu bir köprü haline gelmiştir. Zamanın ötesine geçerek dinleyicilerin duygusal dünyasına dokunur ve her dinleyişte iz bırakır. Türküler, insan ruhunun derinliklerinden süzülen duygularla şekillenir. Gamzedeyim Deva Bulmam'ın melodisi, dinleyeni adeta bir zaman yolculuğuna çıkarır. Her bir nota, acının ve sevdanın hikayesini anlatır. Bu türkü, yalnızca bir aşkın değil, bir insanın içsel dünyasının da derinliklerine inen bir sanat eseridir. TatyosEfendi'nin yazdığı bu türkü, onun ölümsüzleşmiş bir mirasıdır. GamzedeyimDevaBulmam, her dinleyişte taze bir duygusal etki bırakmaya devam eder ve zamanla nesilden nesile aktarılacak bir halk müziği parçası olarak yaşamaya devam eder.